Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Son olarak Çocuklar Duymasın dizisiyle izleyicilerin karşısına çıkan oyuncu Seda Fettahoğlu, Beyoğlu Ömer Avni Mahallesi'nde bulunan Hacı İzzet Parkı'nda maalesef ölü olarak bulundu. Ölüm nedeni henüz bilinmeyen Fettahoğlu'nun intihar etmiş olmasından şüpheleniliyor. Sanatseverleri derinden üzen haber sonrası Seda Fettahoğlu'nun hayat hikayesinden satır başlarını derledik değerli izleyicilerimiz. İstanbul Beyoğlu'nda bu sabah 8.00 sıralarında bir parkta yürüyüşe çıkan üniversite öğrencisi bir genç önce silah sesi duyduğunu, ardından da yerde yatan bir kadın gördüğünü söyleyip polise haber verdi. Habertürk'ten Mustafa Şekeroğlu'nun haberine göre ihbar üzerine harekete geçen polis ekipleri hemen Beyoğlu Ömer Avni Mahallesi'nde bulunan 10 Aralık Şehitleri Parkı'na geldi. Bir kadının cesediyle karşılaşan polis ekipleri çalışma başlattı. Yapılan incelemede cesedin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları oyuncusu Seda Fettahoğlu'na ait olduğu anlaşıldı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü oyuncumuza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalınız.